Bugün yine çok güzel bir çalışma ile karşınızdayım. Şöyle sevimli güzel tokalarım var. Yeni bir model. Evet, tüm detaylarını sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız hemen gerekli malzemeleri sayarak bu güzel toka yapımından bahsedelim. İyi seyirler. Evet, bunun için öncelikle 5 santimetrelik çıt çıt tokaya ihtiyacımız olacak. Şöyle 7 numara tığ kullanacağım yine. Etamin iğnesi kullanıyorum. Çeşitli renklerde ipler bizim için gerekli olan temel malzemelerimiz. Şöyle özellikle bazen marka belirtmem isteniyor. Ben pek marka belirtmek taraftarı olmasam da kullandığım malzemeler şu şekilde Amigurumi olabiliyor. Bazen Peria Yarn kullanıyorum. Alize Cotton Gold kullanıyorum. Yani amigurumi'de kullandığım bütün pamuklu organik iplerimi kullanıyorum. Evet, işlemesi için de şöyle bir punch ipim var. Evet, hepsi bu kadar. Hazırsak hemen başlayalım. Tabii bu arada şunu söylemeyi unuttum. Keçemiz şöyle göstereyim ben size. Bakın, tokamızın alt tarafında şu görmüş olduğunuz keçe için beyaz renk az miktarda bir keçe gerekecek bize. Evet, hemen başlayalım. Öncelikle hemen keçemizi keselim. Şöyle tokamızın üzerine göre kesip ayarlayacağız. Çok geniş kesmenize, geniş tutmanıza gerek yok. Bu bizim için yeterli olacaktır. Şöyle keçemizi ikiye katlıyoruz. Ufak bir kesik atıyorum. Tokamı açtım. Şöyle içine geçirdim ve kapattım. Hemen kenarını düzeltelim. Kullanıma hazır hale getirmiş olalım. Sizlerin de özellikle yapmamı istediğiniz modeller varsa ulaşabilirsiniz. Instagram adresimden, DM'den ya da YouTube'da yorum olarak bırakabilirsiniz. Örmemi istediğiniz herhangi bir model olursa. Evet, bu şekilde hazırlamış olduk. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle tokamızın beyaz olan şu taban kısmını yapacağız. Ben bugün yeşil tonlarını kullanacağım. Şöyle bir tanesini örmüştüm. Yakından bakalım. Evet, çok sevimli minik bir toka.
Şimdi beyazı örerek devam edeceğiz. Öncelikle 12 tane zincir çekeceğiz. 5 santimetrelik toka için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Hemen bir değil ikinci yani 11. ilmeğe bir tane sık iğne ördüm. Tığımı ipimi alıyorum. Yanındaki ilmeğe tek seferde çektiğim tekli trabzan, tekrar tığımı ipimi alıyorum. Yanındaki ilmeğe tekli trabzan. 2 adet tekli trabzan ördüm. Yanındaki ilmeğe tekli trabzan yaptım 2 tane. Şimdi ikili trabzan yapacağım 2 adet. Hemen yan tarafa geçiyorum. Bir ikili trabzan daha örüyorum. Tığımı ipimi aldım bir kere. Şöyle 3 seferde çekmiş olduğum 1, 2, 3. Bir tane üçlü trabzan. Yanındaki ilmeğe 2 seferde çektiğimiz ikili trabzan, tekrar ikili trabzan, tekli trabzan, tekli trabzan ve son ilmeğimize 1, 2, 3 adet sık iğne örüyoruz. Evet, 3 tane son ilmeğimize 3 tane sık iğne ördükten sonra karşı tarafı simetrik olarak öreceğiz. Bir tane tekli trabzan, bir tekli trabzan daha. Hiçbiri aynı ilmek içine olmayacak, yan yana örüyoruz. Bunu da belirteyim. Hemen yandaki ilmeğe bir tane ikili trabzan, bir tane ikili trabzan. Şöyle 3 seferde çekmiş olduğum üçlü trabzan, ikili, ikili. Şurada fazla mı ördüm? Hemen bakacağım. Tekli, tekli, ikili, ikili, üçlü, ikili, ikili, evet, tekli, 2 tane tekli trabzan, son ilmeğimize bir tane sık iğne ve şu karşıdaki ilmeğimizden ilmek kaydırma yapalım. Şimdi bu birinci turdu. İkinci tura geçelim hemen. Evet, hemen ikinci sıraya geçelim. Aynı yere bakın şu ilmek kaydırma yapmış olduğum yere 1 ve 2. 2 adet sık iğne örüyorum. Şöyle biraz daha yakından. Evet, bu şekilde hemen yanındaki ilmeğe geçiyorum. Tek öreceğiz. Artırma yok. 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. 9 ilmek ördükten sonra hemen bir artırma yapıyorum. Yanındaki ilmeğe bir artırma daha yapıyorum. Yani aynı ilmek için iki tane sık iğne örüyorum. Evet, onun yanındakine de iki tane sık iğne ördüm. Yani toplamda 3 tane peş peşe artırma yapmış oldum. Şimdi hemen 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. 9 tane sık iğne ördükten sonra hemen aynı ilmek içine iki tane sık iğne yaparak bir tane artırma yapıyorum. Şuradaki ilmeğe de bir artırma yapıyorum. Ve hemen bir ilmek kaydırma ile ilmek kaydırmayı şöyle bakıyorum. Evet, şuraya yapacağım. Bir ilmek atlıyorum. Böyle daha düzgün olacaktır. Evet. İkinci sırada bitti. Hemen üçüncü sıra ile devam edelim. Üçüncü sıraya aynı yere ilmek kaydırma yaptığımız yere bir tane sık iğne örüyorum. Sayalım şimdi. Devam edelim. 1 2 3 4 5 6 7 8, 9, 10 ve 11. 11 tane sık iğne ördükten sonra hemen bir artırma yapıyorum. Onun yanındaki ilmeğe de bir artırma yapıyorum. Toplamda 2 tane artırma yapmış oldum. Hemen örmeye devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve şöyle 12. 12 tane sık iğne ördükten sonra hemen 2 tane artırma yapacağım. Şu birinci artırmam. Bu da ikinci artırmam. Şöyle şurayı 12 değil de 11 olarak örmüştüm karşı sırayı. Burayı da aynı şekilde 11 olsun. Şu artırma yerinden hemen bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Daha düzgün duracaktır. 11 tane ördüm. Hemen artırma yapıyorum. Birinci artırmam, ikinci artırmam ve bir tane atlayıp onun yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın oval bir görüntüsü oldu. Şöyle. Evet, şimdi hemen kenarını yapalım. 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki ilmeğe bir tane <laughs> ilmek kaydırma örüyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir tane boşluk bırakıp onun yanındakine ilmek kaydırma. 3 zincir, bir tane atlıyorum, yanındakine ilmek kaydırma. Bu şekilde bütün etrafını öreceğiz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Bir tane atlayıp onun yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde tamamını örelim. Evet, bütün kenarını ördükten sonra artık ipimizi kesebiliriz. Şöyle ipimi içeri doğru, hatta içten dışa doğru öncelikle bir çekeceğim. Daha sonra Tekrar alt taraftan içe doğru ipimi alacağım. Burada kalabilir. Birazcık kısaltabiliriz. Evet. Hemen şimdi güzel tokamızın şu renkli balonlarını yapmaya geldi sıra. Bunun için hemen ipimi alıyorum. Şöyle bir sihirli halka yapıyorum. Basit olarak. Siz yapmaya da bilirsiniz. Zincir yöntemi, normal zincir çekerek de yapabilirsiniz. Daha önce papatya çiçeğin orta kısmını oluşturmuştum bu şekilde. Evet, iki tane zincir çektim. Şöyle sihirli halkamın içinden geçtim. İpimi uzattım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 kere bu işlemi yaptıktan sonra şu alt kısmın düzgün olması için şöyle iki kere ipimi sardım. Aynı anda tutmam da gerekecek. Sihirli halkamın ipini çekiyorum. Evet, tığıma ipi aldım. İçinden geçirdim hepsinin tek seferde sıkıladım. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet. Bundan 3 adet öreceğiz. Şöyle renkler. Hemen işlemesine geçmek istiyorum. Evet, hemen şöyle iğneme koyu renk bir ip taktım. Siz dilediğiniz renkleri tercih edebilirsiniz. Diğerine de şöyle hemen bakayım eşit olsun. Bakın kenar süsünün üzerindeki şu sıranın hemen başlangıç yerine iğnemizi geçirmişiz. Yani şuraya, onun yan tarafına ve diğer yan tarafına şöyle bir geçiş yaptım.
Bazen bir üst bir alt olabiliyor sıraları. Çok büyük bir problem değil. Hemen şöyle alt tarafından, burada zaten çok fazla anlatacak bir şey yok. İzleyerek de kolaylıkla yapacağınıza eminim. Evet. Bu şekilde hazırladık. İpimi kesiyorum. Hemen renkli balonların takılışını göstereceğim sizlere. Şöyle tığımla içe doğru çekiyorum bir ucunu. Diğer ucunu da şu iki sık iğne üzerinden yine geçirdim. Arkadan ipimi bağlayıp sabitliyorum. Hepsi için aynı işlemi uygulayacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Yani nereye takmak istiyorsanız o sıraya takabilirsiniz. Büyük bir problem oluşmayacaktır. Şu arkasını çevirip sadece yapmanız gereken iki ucundan sıkı bir şekilde bağlamak. İpler beni rahatsız etti. Hemen onları birazcık kısaltmak istiyorum. Evet. Diğer için de aynı şeyi yapalım. Evet, hemen punch ipimi iğneme takıyorum. Şöyle birleşim noktasından arkadan geçiş yaptım. Tekrar aynı yere iğnemle giriyorum. Şöyle elimle tutacağım. İki kat çalışacağım bu modelde. İstediğiniz uzunluğa gelince şöyle arkadan geçiş yaptım ve battığımız yere tekrar dönüyoruz.
Daha sonra karşı tarafa yine şöyle bakıyorum. Kenara doğru. Evet, bunu normalde video çekmeden daha düzgün yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde da hazır. Şimdi hemen keçemizi zaten takmıştık. Bu tokamız bir çift olduğu için sağ tarafa takılacak. Bu da karşısına, yani şöyle ayarlayalım. Sol tarafa takılacak. Şöyle yapıştıracağız. Silikonumu alıyorum. Öncelikle şu ipleri ortada topluyorum hafifçe. Evet, bu silikon tabancasını yeni almıştım ama çok fazla ses çıkarıyor. Evet, şöyle sürüyoruz. İyice bastırıyoruz. Zaten fazla sürdüğümüz için kenarlara doğru kayacaktır silikonumuz. Hemen şuradaki fazlalığı kesiyorum. Sürmediğimiz yerler kaldıysa onu kontrol edip tokamızı tamamlamış oluyoruz. Evet. Kanalıma ücretsiz olarak abone olup takip edebilirsiniz. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınız bizler için çok kıymetli. Şöyle son kez kontrol ediyorum. Evet, bu şık, bu güzel tokamız da hazır oldu. Şöyle yakından bakalım. Diğer renk de çok güzel. Dilediğiniz gibi kombin yaparak kullanabilirsiniz. Evet. Bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.